Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Stronghold'un e, yeni bölümüyle sizlerleyim. Daha doğrusu yeni değil, yarısına geldiğimiz bir bölüm.
Yes.
Surlarımızı geliştirdik. Hatta şuraya ekstradan bir koruma, taşları koruma alanı bile oluşturduk. Ve buradan yolumuza devam ediyoruz. Şimdi buraya birkaç tane şey atmak istiyorum. Ee, sığır atacağım çünkü taşınacak çok fazla taş var ve daha henüz bu taşların hepsini taşıyabilmiş değiliz. İki tane daha attım sığırcı. Ee, askerlerime bakıyorum. İki tane daha okçu
Weapons
Attention!
basma hakkım varmış.
needed, sire.
O ikisini şuraya
Jump to it!
A message from the pig.
ekliyorum. Burada kaç tane var? Sekiz tane okçu var.
The pig's men know no fear.
Güzel. Oraya doğru gitsinler.
The pig's men are almost here.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Dur. Bir, bir kule de şuraya yapabiliriz aslında.
There's gonna be trouble.
Şuraya. Ne diyorsun lan? Deli. Ne diyorsun deli? Şuraya yapabiliriz. Çok güzel. Buraya bir tane de balista daha ekleyelim. Şu ikisini de şuna ekleyelim.
Our tools are ready. Manning siege equipment.
Güzel oldu. Yalnız şu taşlar bir ilginç duruyor. Şurayı şöyle kapayayım. Hı, böyle daha şık durdu. Hani şey değil de daha güzel durdu. Ee, paramız ne kadar var? Bir bakalım hemen. Çok paramız yok.
Not enough goods.
Birazcık vergi alalım.
Our treasury is...
Azıcık.
The pig's troops are attacking.
Bak. Kilise yapabiliriz. Kilise yaparsak halkımız mutlu olur. Bize şey verir.
This building has no labor, sire.
Para verir. Oha, çok kalabalıklar.
Weapons needed, sire.
Attention!
Benim... Ah be, param yok.
Not enough gold.
Param olsaydı bayağı almak istediğim şey vardı da. Oğlum man, balistalar adam vuramıyor lan. Çok ilginç. Bak bunların hepsi buraya geliyor, görüyor musun? Bu, buraya. Lan taşı taşı dokunmayın. Oo, gitti taşım. Oğlum çok kalabalık geliyorlar ya. Oo, adamlar arbelatçı da getirmişler. Çok okçuya ihtiyacım var. Çok.
Not enough goods.
Attention! Shoulder! Arms! Forward! Ready, sir.
Allah, bizi indirmeye geliyorlar.
At the double! Fall in! Attention! Reloading! Jump to it! Wait for it!
Allah, taş yerlerimizi yıktılar.
Sir! Quick march! Shoulder arms! Forward! Dead. Ready, sir. At the double!
Yalnız burayı talan ettiler ya. Demir, demirci yerlerimizi de yıktılar. Tüh. Oduna ihtiyacım var şu an.
Not enough gold.
Fall in! Their history. Attention! Quick march!
Oğlum nasıl vuramıyor bizimkilerden hiç kimse ya?
Jump to it! Forward! At the double!
We have survived the enemy's onslaught.
Bitiremedik ha. Vur vur bitmediler. Hey yavrum hey, her yeri yok ettiler. Şuraya bak. Her şeyimizi yıktılar ya.
Not enough gold.
Wood stocks are too low, sire.
Nasıl yıkacağız lan onu? Öf. En güzel buradan gözüküyor. Buradan da yıkamıyoruz.
Ah?
Sir! Shoulder! Arms! Ready, sir.
Yes, my lordship.
Şimdi buraya sur ördük ama bu sur pek bir işe yarayacağını zannetmiyorum ya. Hava civa yani. Oraya bir tane de kule örmemiz, kule yapmamız lazım. Kale. Şunlardan yapılabiliyor mu etrafa?
Wood needed.
Bir bakalım. Ha, yapılabiliyormuş. Birkaç tane bunlardan yapalım dur. Bunlardan da iyi para geliyor ha.
Outlying villagers have seen a band of the pig's troops heading this way.
Ha şuraya bir tane yapılıyor.
Fall in!
Me lord, moving off!
Attention! Jump to it! Quick march, sir! Forward! At the double! Quick march! Attention!
Weapons needed, sire.
Shoulder! Arms! How might we help?
The pig's troops are attacking.
Deli gibi geliyorlar yine. Şuradan gelin şuradan. Aa bu sefer okçuları bayağı kalabalık. Ama şey e, zırhlı askerleri az bu sefer. Şu askerleri az.
Weapons needed, sire.
Attention! Ready, sir. Forward! Fall in! Attention! Is that wise?
Instructions!
Jump to it! We stand ready. Can we lend a hand? Godspeed. Sir! At the double!
Kaç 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 kaç. Onlar sana geliyor. Kaç.
Quick march! We are by your side. Shoulder arms! We are the Black Monks.
Oğlum bizimkiler niye adam vuramıyor lan? Ya vuruyorlar da yani.
Yes.
Ya attığını vuramıyor yani. Öyle söylesek daha doğru olur. Bak ya.
Onwards. Agreed. How might we help? Forward! We stand ready. Godspeed. Can we lend a hand? Onwards.
Resmen adam kaçırıyoruz ya şeylerden, heriflerden.
The enemy are vanquished.
Oh be sonunda. Şuraya bir tane kule yapacağım. Buradan buraya geçiş yapılabilir mi acaba?
Stone needed.
Taşımız yok, onu deneyemiyoruz.
Attention!
Weapons needed, sire.
Şu ikisini şuraya ekliyorum.
Ready, sir. Moving out. Fall in. Agreed. Attention! Jump to it! We're leaving now. We are by your side.
Bunları böyle tutsak yeter.
Stone needed.
İyi, az sayıda ineğimiz kaybettik. İki tane inek öldürdüler. Öyle odaklandım ki hiç konuşamadım ha. Böyle ciddi ciddi oynuyorum. Şey yapmamız lazım. Yay. Alalım. Tabii bayağı bir alalım.
Attention!
Weapons needed, sire.
Şu sekiz tanesini şuraya ekleyebiliyor muyum?
Sir! Moving out.
Burayı bayağı bir sağlam yapmak istiyorum.
Shoulder arms!
Çünkü bütün inekler buradan geçiyor.
Stone stocks are too low, sire.
Burayı sağlam tutmamız lazım. Aslında şuraya bir kale iyi, iyi olabilir.
Stone needed.
Bak şuraya, tam şöyle. Şuraya bir kale yaparız. Bir tane de şuraya bir yere yaparız. Tamam, şuraya. Böylece bu yolu iyice korumuş oluruz. Tabii bunun için bayağı bir taşa ihtiyacımız var.
Not enough stone, my lord.
Hele bir taşımız artsın da ona göre bir şeyler ayarlarız. Zaten bu iki, buraya iki üç tane kule kurarsak buradan gelen düşmanı direkt burada hallederiz, temizleriz yani. Şuralara gelmesine müsaade etmeyiz.
Weapons needed, sire.
Attention! Ready, sir. At the double!
Mesela şuraya artık şeye pek gerek kalmıyor.
Fall in!
Okçuya mokçuya pek gerek kalmıyor.
The granary is full, my lord.
Oo. O zaman ben burada şey yaparım.
I'm having a rest. Back at work later.
Yiyeceği daha hızlı tüketsin isterim adamlarımın. Ee, vergiyi de arttırırım.
Gold is flowing into the treasury, sire.
The people
Hala hem gelirimiz arttı hem de yiyecek muhabbetini daha iyi bir seviyeye getirdik.
Worship you, sire.
Depoyu doldurmuşuz. Şuraya bir tane daha şey koysam fena olmaz.
A well-earned break, I'd say.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Yok ya, normal olsun. Vergi de düşük olsun.
Gold is flowing into the treasury, sire.
Birazcık daha dolsun da öyle yapalım. Daha şu an o seviyede olduğumuzu düşünmüyorum. Şimdi okçu yapalım.
Attention! Attention!
Siz şuraya çıkın. Güzel.
Stone needed.
Taşa ihtiyacımız var. Hallederiz taşı. Şuraya bir kule yapılabilir mi acaba?
Stone needed.
Şuralara. Buraları hiç yapıl... Aa var. Bak buraya yapılabiliyor. Şuraya ben bir tane yaparım. Bir tane de şuraya yaparım. Böyle iki tane yan yana yaparım. İki üç tane. Buraya okçu dizerim burayı var ya. Burayı deli gibi şey yapacağım. Ee, kule dizeceğim. Neyse biz okçu yaparken bir yandan da askerimizi üretmeye devam edelim.
Not enough goods.
Attention!
Weapons needed, sire.
Jump to it!
Tamam. Siz buraya çıkın. Şu suru şöyle devam ettireyim ben. Güzel. Şuraya da bir tane kule yerleştiririm abi.
Not enough stone, my lord.
Az önce çıkmıştı. Nerede? Heh.
Outlying villagers have seen a band of the pig's troops heading this way.
Buraya iki tane kule yapacağım. Ama gelecek tur tabi. Ya gelecek düşmanlar gittikten sonra yapacağım. iki yüz tane taşı şu ana kadar biriktirdik abi. Boşuna aslında uzatıyorum oyunu. Yani. Hiçbir şey yapmasam iki yüz taş birikir zaten. Hani ekstra bir şey yapmasam şu an.
Attention!
Weapons needed, sire.
Sir! Quick! March!
Şuraya çıksınlar.
Forward!
Şurada az askerim kaldı.
Shoulder!
O üçünü buraya çekeyim mi?
Arms!
Gerek yok.
Ready, sir!
Burada yirmi beş tane var.
Fall in!
yirmi dört tane var. Bir yirmi tane de şuraya yapsam tamam.
Attention! You can count on us.
Burada yirmi yedi tane var.
To it!
Sığıyor mu lan o kadar asker buraya?
Where are we going?
Vallahi sığdırmışız.
Sir! Godspeed. Shoulder!
The pig's troops are attacking.
Off! Fall in!
Oğlum habire sayıları arttıra arttıra geliyorlar ha. Bu sefer zırhların sayısını arttırmışlar. Şu üzeri çelik olanların. Bitirin abi şunları. Aga be. Vurun lan. Lan bir tane vuramadınız ha. Heh. Şöyle biraz yağmur gibi yağdırın adamların üzerine. Harika. Çok iyi be. Bir de adam vurabilseniz çok güzel olacak da.
We await orders.
Oo, kaleyi yıkacaklar. Ya en azından deneyecekler. Yıkamayacaklar da. Oo, burası kalabalık. Burası kalabalık. Ah be, taşlarım döküldü. Hainler taşlarımı döktüler.
Attention!
Weapons needed, sire.
Attention!
At the double!
Şurada birkaç tanesi kaçmayı başardı. Çok güzel be. Çok güzel temizledik.
Not enough goods.
İlk defa odun sattım.
The castle has held firm.
Attention!
Güzel. Şimdi bir kale şuraya basacağım demiştim. Bir kale de şuraya basacağım.
Stone needed.
Tabii taşım olunca. <laughs> Tamam Pampa.
Stone needed.
Merdiveni de şuradan verelim mi? Şöyle. Ups, olmuyor. Tamam.
Jump to it!
<laughs> Abi burada şey yok. Duvar yok.
Sir! Quick march! Your Grace. Shoulder arms! Set us a task. Manning siege equipment. We are the Black Monks.
Güzel. İyi oldu burası. Bir tane daha böyle kale yaparsam buraya tamamdır bu iş.
Stone needed.
Onu da şöyle yapacağım. Yan yana olacaklar. Buraya böyle okçu dolu olacak. elli, elli tane okçu, altmış tane okçu bir ateş edecekler. Hepsini patates. Oğlum burası ne böyle? Buradaki inekler duruyor. Bunlar niye taş... Ha, öldürüldüler. Okey. Üzdü.
Ready, sir.
yirmi yedi tane okçum var. Çok güzel.
Yes. Onwards. How might we help? We stand ready.
Yes, my lordship.
Abi yeri çok güzel oldu o kule, bu kulenin ya. Bir tane daha yaptım yanına müthiş olacak. Tabii taş gelmesi lazım önce.
Evet. Sevgili dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.